Herkese merhabalar. Başarının ortaokul matematikçesi olan Birebir Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çemberde merkez açı, uzunluk ve alan konusundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Çemberde merkez açı, uzunluk ve alan. Bunları şimdi madde madde işleyeceğiz arkadaşlar. İlk etapta merkez açıyla başlıyoruz. Köşesi çemberin merkezinde olan açılara merkez açı denir. Köşesi bakın çemberin O merkezinde olan burada oluşmuş açıya biz merkez açı diyoruz. Burada merkez açımız seksen derece. Merkez açının karşısında kalan çember parçasına ise merkez açının gördüğü yay denir. Merkez açım seksen dereceydi. Bunun karşısında bakın şurada şöyle bir yay oluşur arkadaşlar. Bu A B yayıdır, tamam mı? Buna merkez açının gördüğü yay diyoruz. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. O halde burada arkadaşlar A O B merkez açısı seksen derece olarak verilmişse A B yayının ölçüsü kaç derece olur? O da seksen derece olur, öyle değil mi? Çünkü burada birbirine eşittir denmiş. Arkadaşlar bir de sembolize ederekten bu açısal değerleri burada gösterelim. Bakın öncelikle şunu yazalım. Merkez açı burada nedir? Bakın A O B açısıdır. Bu A O B açısını da ben açısal değer olaraktan şöyle M A O B şeklinde gösterip yanına seksen derecedir yazabilirim arkadaşlar. Altına da merkez açının gördüğü yaydan bahsedelim. Şöyle direkt yay diyelim. Merkez açının gördüğü yay diye uzatmayalım. Yay ise arkadaşlar bakın nedir? A B yayıdır. Öyle değil mi? A B yayı. Bu A B yayının da ölçüsü arkadaşlar kaç derecedir? Yine seksen derecedir. Tamam mı? O halde bunları da birbirine eşit olduğu için şu şekilde gösterebiliriz. A O B merkez açısı eşittir A B yayının ölçüsüne. Bunun da önüne M yazabiliriz şöyle. A B yayı da şöyle gösterecektik. Aldandık. Şuraya şunu şöyle yazabiliriz. Evet. Bu da arkadaşlar seksen dereceye. Bir bütün çember yayının ölçüsü üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Burada şekilde de görüldüğü gibi bakın okla gösterdim. Çemberin etrafında tur atıp tamamlanan tam bir açıdır bu. Buradaki bu tam açıya üç yüz altmış derecedir diyebiliyoruz. Demek ki bir bütün çember yayının ölçüsü kaç dereceymiş? üç yüz altmış dereceymiş. Yarım çember yayının ölçüsü yüz seksen derece olur. Onu da şöyle gösterebiliriz. Bakın şöyle Çember çizersek bunun yarısı şu kısım yüz seksen derecedir. Ne bileyim dörtte bir oluşturulabilir. Dörtte bir nasıl oluşturulur? Şöyle doksan derece. Bunun gördüğü yay. Tamam mı? Burası doksan derecedir. Bu doksan derece, bu yüz seksen derece, bu da üç yüz altmış derecelik yay arkadaşlar. Ölçüsel değer olaraktan bu şekilde gösteriliyor. Şuralara da O merkezi diye belirtelim. Aynı çemberde eş yayları gören merkez açıların ölçüleri de eşittir. He, en önemli kurallardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu merkez açıyla alakalı birçok soru türetebileceğimiz kuralımız bu. Bu çok önemli bir kural. Neymiş kuralımız? Aynı çemberde eş yayları gören merkez açıların ölçüleri de eşittir. Burada sayısal değer olaraktan kullandık ama x'e bağlı değerlerin olduğu örnekler de karşımıza gelebilir. Ne yapacağız? Birbirlerine eşitleyerekten açısal değerleri, çünkü birbirine eşit ya açı ölçüleri, x'in değerini bulabiliriz arkadaşlar. Burada bakın ee, elli derece merkez açımız. Şu karşısındaki merkez açı da elli derecedir. E bunları görmüş oldukları yaylar da ellişer derecedir. Şöyle gösterelim. Tanımımıza uydu mu? Aynı çember, aynı çember. Eş yaylar elli derece elli derece. Gören merkez açıların ölçüleri de elli ve elli birbirine eşit oldu arkadaşlar. Tamam mı? O zaman şöyle diyebiliriz. Burada A B yayı ölçüsü eşittir D C yayının ölçüsüne ve elli derece. Aynı zamanda D O C açısının ölçüsü eşittir A O B açısının ölçüsüne arkadaşlar. O da yine kaç derece bakın? elli derece. Geldik çemberde uzunluğa. Çemberde çevre uzunluğu arkadaşlar Ç eşittir iki pi r formülüyle bulunur. Burada Ç çevreyi belirtirken pi biliyorsunuz arkadaşlar bir e, sabit. R ise yarıçap. Şimdi şu sabiti açalım. Bu bazı sorularda üç, bazı sorularda üç virgül on dört, bazı sorularda ise yirmi iki bölü yedi olarak kullanılır. Ben genelde işlem kolaylığı açısından burada pi'yi hep üç aldım ama karşınıza bu tip değerler çıkarsa da şaşırmayın arkadaşlar. R çemberimiz üzerinde O merkezli bir çemberde şurası.
Burası da R'dir. Bu iki tane R bir araya geldiğinde oluşturmuş olduğu uzunluğa büyük R diyoruz. O da çap arkadaşlar. R yarıçaptı ya, büyük R de çap anlamını alıyor bir çemberde. Çap neymiş? R eşittir iki küçük R anlamına geliyormuş. Örnek üzerinde konumuzu pekiştirelim. Yarıçapı dört santimetre olan bir çemberin çevre uzunluğu nedir denmiş ve pi'yi üç olarak almamız istenmiş. Çevre uzunluğu formülüm iki pi r idi. Öyle değil mi? Değerlerini yerine yazarsak arkadaşlar, çevre eşittir iki, pi'nin yerine üç, r'nin yerine dört yazdım. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre bu çemberimizin çevre uzunluğu oldu. Bu kez tersten sorulmuş. Bakın çevresi otuz santimetre olan bir çemberin yarıçapı nedir demiş. Yine pi'yi üç alın demiş. Formülümüz yine iki pi r. Bu kez çevre verilmiş otuz. iki çarpı pi'nin yerine üç çarpı r'yi bilmiyorum. iki kere üç altı r yapar mı arkadaşlar? Bu da otuza eşit. Her iki tarafı r'nin katsayısı olan altıya böldüğümde r karşımıza buradan beş santimetre olarak çıkar. Bakalım çember parçasının yani yayının uzunluğu nasıl oluyormuş? Bakın arkadaşlar, şu A B yay uzunluğu eşittir iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmış formülüyle bulunmakta. Peki bu formülü neye dayanaraktan yazdık? Şu şekle dayanaraktan. O merkezli bir e, A O B merkez açısına ve bu açının değeri de x olduğunu bildiğimiz bir çemberimiz var burada. Bu çemberden yola çıkarak şu A B yayının arkadaşlar uzunluğunu, çember parçasının veya bir başka isimle çember yayının uzunluğunu bulmaya çalışıyoruz. Burada demek ki iki pi r zaten bizim çevre uzunluğumuz. Bu çevre uzunluğunun üç yüz altmışta x'i bize neyi verir? A B yani çember parçasının uzunluğunu. Gelelim şimdi örnek üzerinde göstermeye. Bir şeklimiz var bakın burada çemberimiz. Bu çembere göre yandaki çemberde K N yayının uzunluğunu bulunuz denmiş. Pi'yi üç alın denmiş. Formülümüz neydi arkadaşlar? Burada K N yayı uzunluğu dediği için şöyle mutlak değer içerisine alalım. iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmış formülüyle yapılır. Devam ettirelim arkadaşlar. Şöyle şuradan devam edelim. iki pi'nin yerine üç. R'nin yerine bakın burada dokuz santimetre denmiş, dokuz. X'in yerine de yüz derece bölü üç yüz altmış. Bunu verebilirim arkadaşlar. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şu iki sıfır ne olur? Gider. Bunun dışında başka sadeleştirebileceğimiz değerler var mı? Ona bakalım. Arkadaşlar şimdi dokuz ile otuz altı sadeleşebilir. Aşağısı dört, yukarısı bir kalır. Şimdi şu anda da sadeleştirebileceğim değerler var da karışmasın diye şuraya bir yazalım. iki çarpı üç çarpı kalanları yazıyorum. on bölü dört.
iki ile de dört sadeleşti, iki kaldı. onu da ikiye bölersem beş kaldı. Kalan değerlerim üç ve beş. üç ile beşi çarptığımda on beş santimetre benim K N yayımın uzunluğu olmuş oldu. Bir başka örnekle devam ediyoruz. Bir çemberde yarıçap R eşittir on sekiz santimetre ve merkez açının gördüğü yay yirmi bir santimetre ise merkez açı kaçtır diye bize sorulmuş. Bu kez arkadaşlar yayın uzunluğu verilmiş, tersten soruluyor, yani x açısı soruluyor. Hemen formülümüzü yazalım arkadaşlar. Yayımız belli yirmi bir. Daha doğrusu önce formülü yazalım. Yay eşittir, yani yay uzunluğu şöyle yay uzunluğu eşittir iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmış. Böyle değil mi? E, yay uzunluğumuz belli. Nedir arkadaşlar? yirmi bir verilmiş. Eşittir iki çarpı pi'nin yerine üç yazmamız istenmiş. R belli on sekiz çarpı x belli değil bölü üç yüz altmış. Bakın arkadaşlar şimdi burada ilk etapta dikkatimi çeken sadeleştirme şu. iki kere on sekiz otuz altı yapmaz mı? Yapar. Bu otuz altı ile şu üç yüz altmış sadeleştirildiğinde burada on kalır. Tamam mı? Karşılıklı üç ile yirmi bir de sadeleştirildiğinde burada yedi kalır. Artık kalanları bir yazalım. Burada yedi kaldı. Eşittir. Burada x bölü on kaldı. Başka kalan bir şey yok. yedinin gizli paydası birdir. İçler dışlar çarpımı yaparsak x açımız buradan karşımıza yedi çarpı ondan kaç derece olarak çıkar arkadaşlar? yetmiş derece olarak çıktı. Geldik dairenin ve daire diliminin alanı nasıl oluyormuş? Önce dairenin alanıyla başlayalım. Böyle bir O merkezli dairemiz var. Bu dairemizin yarıçapı R, alanı formülize edilmiş hali nasıl? A eşittir pi r kare bu kez. Karıştırmayalım arkadaşlar. Bazı öğrenci arkadaşlarımız iki pi r ile pi r kareyi karıştırıyorlar. iki pi r çevre uzunluğu iken pi r kare alandır arkadaşlar dairede. Buna çok dikkat edelim, tamam mı? Zaten r kare kare mevzu bahis olduğunda işin içerisine alan giriyor demektir, tamam mı? Örnek üzerinde gösterelim istersek. Yandaki dairenin yarıçapı dört santimetre ise alanı nedir ve pi'yi üç olarak alın denmiş. Arkadaşlar alan formülüm yanda da gözüktüğü gibi pi r kare mi? Evet. Değerleri yerine yazalım isterseniz. Pi'nin yerine üç yazdım. R'nin yerine dördün karesi. Bakın şimdi. üç çarpı dördün karesi ne yapar? dört kere dört on altı. E üç kere on altı ne yapar? Bakın üç kere altı on sekiz, elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde dört. kırk sekiz santimetre kare bu dairemizin alanı olmuş oldu.
Bir diğer örneğimizle devam ediyoruz. Alanı yüz doksan iki santimetre kare olan bir dairenin yarıçap uzunluğunu bulunuz ve pi'yi üç alınız denmiş. Arkadaşlar bu kez tersten sorulmuş. Alan formülümüz neydi? Pi r kare. Alan belli yüz doksan iki. Bunu yazdık yerine. Eşittir. Pi belli üç r kare. Burada r kareyi bulabilmem için öncelikle yüz doksan ikiyi üçe bölmek zorundayım. Bölelim. altı kere üç on sekiz. Çıkardık bir kaldı. birde üç yok. iki aşağıya indi. on ikide üç dört defa dört kere üç on iki çıkardık sıfır. Kaç kaldı arkadaşlar? altmış dört. Bitti mi? Bitmedi. Bu bulduğumuz altmış dört nedir? R karedir. R kare altmış dört ise R nedir arkadaşlar? Neyin karesi altmış dört yapar? Evet. sekizin karesi öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Öyle değil mi? sekiz kere sekiz altmış dört yapar. O halde R eşittir sekiz santimetre olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Demek ki bu sorumuzda yarıçap uzunluğumuz kaçmış? sekiz santimetreymiş. Geldik daire diliminin alanına. Bakın burada taralı bir bölgemiz var. İşte bu taralı bölgeye biz daire dilimi diyoruz. Ayrıca daire dilimi bir merkez açının içinde kalan kısımdır ve buna sektörde denir. Yani şu taralı alan, görmüş olduğunuz taralı alan daire dilimidir ama bunun bir diğer adı daha vardır arkadaşlar. Buna da daire sektörü diyoruz. Yani bir test kitabında karşınıza sektör çıkarsa şaşırmayın, o da daire dilimi demektir. Peki arkadaşlar daire diliminin alanı nedir? Alan eşittir pi r kare çarpı x bölü üç yüz altmış. Arkadaşlar pi r kare alan formülünden geliyor biliyorsunuz. Tam bir dairenin alanı. üç yüz altmışta x'ini bulmam lazım ki şu taralı bölgeyi bulayım. Oradan geldi. Zaten bir benzerini de çember parçası yay uzunluğunu bulmada kullanmıştık. iki pi, iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmış formülüyle hatırlayalım. Şimdi bu formülü uygulayabileceğimiz bir örneğimiz var. Bir daire diliminde yarıçap on iki santimetre, merkez açı kırk beş ise kırk beş derece ise bu daire sektörünün alanı nedir diye sorulmuş ve pi'yi üç alın denmiş. Alan eşittir pi r kare çarpı x açısı bölü üç yüz altmış derece. Öyle değil mi? Devam ettirelim. Pi'yi üç alın denmiş. üç. R kaç? on iki. on ikinin karesi. Çünkü karesi çarpı x belli kırk beş bölü üç yüz altmış. Arkadaşlar kırk beş ile üç yüz altmış sadeleşirse kırk beşi kırk beşe böldüm bir. üç yüz altmışı kırk beşe bölersem sekiz yapar çocuklar. Tamam mı? Devamında şu şekilde yazalım. Alan eşittir üç çarpı, bilerek on ikiyi çarpmıyorum arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. on iki çarpı on iki diye uzatıyorum. Bölü altta sekiz var. Şimdi şu sekiz ile şunu uzatalım. sekiz ile bunları sadeleştirelim. Bakın on ikiyi dörde böldüm. Ne yaptı? üç. sekizi dörde böldüm. iki. on ikiyi ikiye böldüm. altı.
ikiyi ikiye böldüm bir. Artık aşağıda bir şey kalmadı. Yukarıda kalanları çarpalım. üç kere altı on sekiz, on sekiz kere üç elli dört. Karşımıza bizim alanımız elli dört santimetre kare olarak çıktı arkadaşlar. Son iki sorumuzla konumuzu nihayetlendireceğiz. Yandaki O merkezli çemberde boyalı alan on sekiz santimetre kare ve R yarıçapımız altı santimetre ise bu daire diliminin, daire sektörünün merkez açısı kaç derecedir denmiş. Şurada pi'yi de soru işareti yazmışız. Pi üç olacak arkadaşlar. Düzeltelim onu. Pi üç olduğu takdirde bu merkez açının ölçüsü nedir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tersten sorulmuş, bakın boyalı alan verilmiş. O zaman neydi bizim formülümüz? Alan eşittir pi r kare çarpı x bölü üç yüz altmıştı. Alanın yerine değerini yazalım. on sekiz. Pi'nin yerine değerini yazalım. üç. R'nin yerine değerini yazalım. altının karesi çarpı x'i bilmiyorum üç yüz altmış. Düzenleyelim. on sekiz eşittir üç çarpı altının karesi otuz altı yapar mı arkadaşlar? Evet. Çarpı x bölü üç yüz altmış. otuz altı ile üç yüz altmış sadeleşirse on kalır. Çünkü otuz altının on katı üç yüz altmış yapar. Şu üç ile de on sekiz karşılıklı sadeleşirse altı kalır. Çünkü üçün altı katı on sekiz yapar. Kalanları şuraya yazalım isterseniz. Şuradan devam edelim. altı eşittir. Burada arkadaşlar x kaldı. Burada da bölü on kaldı. Şu aşağıda gizli paydamız bir. İçler dışlar çarpımı yaparsak x karşımıza altmış derece olarak çıkar çocuklar. Ve geldik son örneğimize. Çevre uzunluğu doksan altı santimetre olan bir dairenin, e, alanı kaç santimetre karedir denmiş. Bakın çevreden alana geçmemiz isteniliyor. Şimdi çevre formülü neydi? iki pi r idi. Buna eşitleyerekten arkadaşlar yarıçapı bulacağız. Bu yarıçap sayesinde de alana ulaşacağız. Çevrenin yerine değerini yazalım. Nedir? doksan altı. Eşittir iki pi. Pi'nin yerine de üçü yazalım. Uğraşmayalım. Şurası üç. Çarpı r. Evet. doksan altı eşittir iki kere üç altı çarpı r. Arkadaşlar doksan altıda altı kaç defadır? on altı defadır. R buradan karşımıza on altı santimetre olarak çıktı. Tamam mı? Siz isterseniz bölerek de bulabilirsiniz. Yarıçapı on altı bulduk mu? Gelelim alana. Bize alan soruluyordu. Aynı daireden bahsediyoruz. Pi r kare. Formülümüz bu bu kez. Çevre iki pi r idi. Alan pi r kare. Alan eşittir pi'nin yerine üç, r'nin yerine on altının karesi. Evet, alan eşittir üç çarpı on altının karesi iki yüz elli altıdır arkadaşlar.
on altı kere on altı iki yüz elli altı. Şimdi diğer sonucu bulmaya çalışalım. üç ile iki yüz elli altıyı çarpacağız. üç kere altı on sekiz. Elde var bir. üç kere beş on beş. bir de elde on altı. Elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde yedi. yedi yüz altmış sekiz santimetre kare benim alanım olmuş oldu. Çocuklar burada bu sorularla sınırlı kalmayın. Kendiniz mutlaka test kitaplarınızdan, yaprak testlerinizden, soru bankalarınızdan ekstra uygulamalar yapın, tamam mı? Bir dersimizin daha sonuna geliyoruz. Güncel ders videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için YouTube Birebir Hoca kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.